Selamlar, ben Violetta. Bir zamanlar yanlış maloklüzyon yüzünden çenesi bozuk başka bir yüzüm vardı. Şimdi çenem doğru ve düzgün. Ama bu ailemle olan ilişkime mal oldu ve sağlığımı oldukça zayıflattı. Uzun zaman önce ben çocukken ailemle bir araba kazası geçirdik. Annem vefat etti. Bu durum babam için çok zordu ve sadece ben onu bu zor günlerinden çekip kurtarabilirdim. Kazada yüzümden ağır yaralandım. Doktorlar tam anlamıyla bir mucize yarattılar ve yüzümü parçalara ayırdılar. Yaşlandıkça tüm yara izleri zar zor fark edilir hale geldi. Ama diş yapım çok değişikti. Kesiciler ortaya çıktığında gülümsemem bir orkun sırıtışına benziyordu. Dişlerim korkunçtu ve farklı yönlere doğru çıktılar. Ve küçük de değillerdi. Bu yüzden gülümsediğimde ürpertici görünüyordu. Ayrıca çenem tam olarak kapanmıyordu ve biraz çarpıktı. Bu da ayrı bir korkutucuydu. Başlarda küçük çocukların neden çığlık atmaya başladıklarını ve kaçmaya çalıştıklarını anlayamamıştım. Yetişkinler onları ısırmamdan korkuyorlarmış gibi şaşkınlıkla ve şüpheyle bakıyorlardı. Ne olduğunu anladığımda çok daha dikkatli olmaya başladım. Gülerken elimle ağzımı kapattım. Ama dişlerim kahkahalarla gün yüzüne çıkmaya çalışıyordu. Dürüst olmak gerekirse daha da kötü görünüyordu. Ama bu durumun artıları da vardı. Cadılar Bayramı benim günümdü. Bir zombi kostümü giyip dişlerimi kırmızı gıda boyasıyla renklendirirdim ve insanları korkuturdum. Sonunda babam bu konuyu ciddiye almaya karar verdi ve doktora gittik. Doktor diş yapımı inceledi ve bu tür dişlerle diş tellerinin en az yedi yıl takılması gerektiğini söyledi. Moralim çok bozulmuştu. Ama yapacak bir şey de yoktu. Diş teli takmaya başladım. Yarattığım canavar o kadar doğal değildi ve yavaş yavaş Cadılar Bayramı eğlencem de sona erdi. Zaman geçtikçe dişlerim daha iyi bir şekilde değişmeye başladı. Şu anda kızlar erkeklerle çıkmaya başlıyor ve ben diş tellerim olduğu için çok utanıyorum. Ve dişlerim hala korkutucu görünüyordu. Ama bu sorunun cinsiyeti yok. Annemin vefatından sonra babam karşı cinsle olan ilişkimi çok kıskanmaya ve onun gözetimi olmadan erkeklerle tanışmama izin vermemeye başladı. Adeta onları sorguya çekerdi. Niyetlerinin ciddiyetini, ailelerini ve gelecek planlarının ne olduğunu sormaya başlamıştı. Babamın bu baskısı çocukları benden uzaklaştırırdı ve herhangi bir bahaneyle kaçmaya çalışırlardı. Onunla çok kavga ettim ama çok ısrarcıydı. Sonra damarına basarak annemin bunu yapmayacağını söyledim. Annem onun için bir melekti. İyi dedi, istemeyerek. Çıkabilirsin ama eğer bir öpücük dahi olursa artık benim kızım değilsin, dedi. Bu söz ultimatom gibi geldi. Ama onun için bu zaten büyük bir adımdı. Ve özgürlük yolunda ultimatomu kabul etmek zorunda kaldım. Hemen bir erkek aramaya başladım. Bir çocuktan hoşlandım. Dersleri iyi, sağduyulu, ciddi, hem iyi bir koca olabilecek biriydi. Bana karşı cesur davrandı ve bu gerçekten hoşuma gitti. Bir seferinde en sevdiğimiz kafede oturuyorduk. Heyecanla bir şey söylerken mütevazice gülümsedi ve ilgiyle dinledi.
Ama bunlar olurken salatadan bir ısırık aldım ve devam ettim. Ve dişlerimin arasında bir marul yaprağı sıkışmıştı. Bunu hissedemedim. Çünkü hikayeye kendimi kaptırmıştım. Arthur fark etti ama gerçek bir beyefendi gibi gülümsemesini sakladı. Bunu gördüm ve hikayenin etkisi olduğunu düşünerek konuşmaya başladım. Aynı zamanda marul yaprağı da gülünç bir şekilde diş telimde duruyordu. Ve sonra Arthur dayanamadı ve patladı. Aşırı derecede güldü. Ağzını açtı ve diş telleri olan dişleri açığa çıktı. O da diş teli takıyordu. Bu yüzden o kadar çok sağduyuluydu ve asla sesli gülmedi. Düzgün diş yapısı olmadığını ve diş tellerini erken yaşta takmaya başladığını söylemek zorunda kaldı. O da okuduğu sınıfta memnun değildi. Çünkü arkadaşları onunla alay ediyordu. Kavgalara karışmıştı ve sonunda okuldan ayrılmak zorunda kalıp yeni bir okula geçmişti. Nasıl karşılanacağını bilmiyordu ve böyle gizli bir adam görüntüsü yaratmaya karar verdi. Ben de diş tellerim olduğunu söyleyip ona gösterdim. Çok iyi sakladığım için onları fark edemediğini söyledi. Ama bu yeteneğim diş teli sayesinde ortaya çıktı. Sonraki üç saat diş teli takmanın ne kadar zor olduğu ve kimin ne kadar ilerlediği ile ilgili şeyler hakkında konuştuk. Sanırım o anda ona aşık oldum ve onu babamla tanıştırmanın zamanının geldiğini fark ettim. Garip ama babam onu çok sevdi. Arthur babamın tüm zor sorularını kolayca atlattı ve babam ara sıra evde buluşmamıza izin verdi. Ama bana durumumun hala geçerli olduğunu hatırlattı. Odamda oturmasına bile izin vermiyordu. Ama hiçbir zaman kapıyı çalmaz ve istediği zaman gelirdi. Oturup sohbet ederken Arthur Fransızların nasıl öpüştüğünü göstermek istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. Öpüşmeye başladık. Ve o an ön kapının kolu açılmaya başladı. Şaşkına dönmüştük çünkü diş tellerimiz birbirine yapışmıştı. Babam odaya girdi. Dudaklarımızın birbirine yapıştığını ve garip bir şekilde hareket ettiğimizi gördü. "Violetta!" diye bağırdı. "Violetta!" Ellerimi salladım ve daha çok yüksek sesle çırpındım. Ama dışarıdan bizi rahatsız etme şeklinde algılanıyordu. Babam buna çok öfkelendi. Bize koştu ve o anda bir şey çat diye ses çıkardı. Arthur'u yakaladı ve onu çıkışa sürükledi. Ve kötü bir kedi gibi dışarı attı. Sonra geri dönüp bana güvendiğini söyleyerek bağırmaya başladı ve onun güvenini boşa çıkardığımı söyledi. Oturup ağladım. Çünkü haklıydı. Düğüne kadar öpüşmek bekleyecekti. Ertesi gün sonunda Arthur'a ulaştım. Arthur çok üzgündü. Doktora gittiğini söyledi. Babam bizi ayırdığında Arthur'un diş telleri hasar görmüş ve son bir yıldaki tüm ilerlemeler dişlerini düzeltmek için harcadığı bütün çaba boşa gitmişti. Ve şimdi onu baştan yaptırmak zorunda kalacağını söyledi. Biraz sessiz kaldıktan sonra ayrılmamız gerektiğini söyledi. Özür dilemeye başladım. Ama acilen doktora gitmesi gerektiğini söyleyerek telefonu kapattı. O zamandan beri hiç konuşmadık. Babamla olan ilişkilerim de çok karmaşık hale geldi. Benimle konuşmayı bıraktı ve sadece yemek yedin mi, nereye gidiyorum ve ne zaman döneceğim gibi soruları sordu. Birkaç ay sonra diş tellerimi çıkardım. Şimdi güzel bir yüzüm var ve dişlerim düzeldi. Ama bu beni hiç mutlu etmiyor.
Çünkü ailemle ve en sevdiğim insanla ilişkilerim bozuldu. Stresle birlikte gastrit ve uykusuzluk problemlerim de ortaya çıktı. Antidepresan almaya başladım ve artık sıkı bir diyetim var. İşte benim hikayem böyle. Kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba, benim adım Mahmut. Ben çok küçükken ailem iç savaş nedeniyle başka bir ülkeye kaçtı. Onlar ilişkilerde dahil olmak üzere hayat görüşleri dar ve muhafazakar insanlardır. Bu yaşadığım olayları size anlatıyorum ama asıl sürpriz yerli bir kıza aşık olmam. Onun adı Türkan. Deli ve bitmek tükenmeyen enerjisi beni cezbetti. Kimseyle konuşmadığım herhangi bir konuyu onunla konuşabiliyordum. Yerli bir kızla çıktığım için ailemle ilişkim gerilim dolu olmaya başladı. Onlar buna skandal gözleriyle bakıyorlardı. Babam bana bağırdı ve ondan ayrılmam için beni tehdit ettiler. Ama ben yine de sonuna kadar ayakta durmaya çalıştım. Çünkü onun beni gerçekten büyük bir aşkla sevdiğine inandım. Sonuç olarak artık babamla konuşmuyoruz. Kız arkadaşım ailemle yaşadığım bu durumun farkında değildi ve ailemle tanışmak için çok hevesliydi. Ailemin çok geleneksel ve katı kurallara sahip olduğunu ve başka milletten biriyle görüşmeyi kabul edemeyeceklerini, uygun bir zamanda onların görüşmesi için bir araya getireceğimi söyledim. Kızdı ama yine de beklemeyi kabul etti. Bir gün parkta yürürken Ayşe kuduz bir sokak köpeği tarafından saldırıya uğradı. Ayşe çantasıyla uzaklaştırmayı başardı ama köpek çantasını parçaladı ve birkaç parça kağıt, kozmetik malzemeleri uçmaya başladı. Ayşe her zaman biber gazı taşırdı yanında. Köpek onu ısırdı ve basınçtan dolayı o patladı ve ortalık biber bulutu oldu. Köpek havlayarak kaçtı. Ben de aynısını yapmak istedim ama Ayşe kozmetik eşyalarına koştu. Görünüşe göre onun için çok önemliydi. Ve böylece Ayşe'nin dağınık eşyalarını toplamak için parkta gözyaşları içindeydik. Çok garip bir kağıt parçası dikkatimi çekti. Gözyaşları içinde birkaç kelime gördüm. Ekle, döndür, düğmeye bas, yağla. Ayşe kağıdı okuduğumu görünce buna zaman yok dedi ve eliyle kağıdı kapattı. Çünkü acele etmemiz gerekiyordu. Ayşe büyük annesini ziyaret edeceğine söz vermişti. Bu yüzden acele ederek bir veda öpücüğü vermeden kağıdı da alarak gitti. Bu çok garipti. Bütün gece uyuyamadım ve olanları düşündüm. Tüm gerçekleri karıştırarak benden bir şey sakladığını fark ettim. Ve ne olduğunu bulmaya karar verdim. Aniden kaybolduğu zamanları seçtim ve o günün farklı zaman dilimlerinde tesadüfen olduğu gibi gizlice takip ettim. Bu arada o nereye gitti diye sorduğumda uzun zamandır görmediği bir arkadaşına gittiğini ya da büyük annesini ziyarete gittiğini söyledi. Kısa bir süre sonra kafasının karışık olduğunu anladım ve benden bir şeyler sakladığından emin oldum. Bu zamana kadar günün belli saatlerinde telefonunu açmadığını fark ettim. Onu takip etmeye karar verdim ve bu yüzden kılık değiştirdim. Kedimin tüyünden kendime sakal yaptım. Evinden takip etmeye başlayarak en sonunda sakalımı çıkartıp gerçekte ben olduğumu göstermeyi hayal etmiştim.
Bundan sonra artık sevgili büyükannesini bahane edemeyecekti. Ama rotası oldukça olağandı. İlk olarak güzellik salonuna koştu. Daha sonra pastanede arkadaşıyla oturdu. Ve gitmemeyi başardığım iki derste postaneye uğradığını gördüm. O yoldan geçerken fark etmediği biriyle çarpıştı ve şapkasından bir çift eşya düştü. Panik yapıp her şeyi toparlayıp kaçtı. Şu anda caddenin diğer tarafındayım fakat çok araç geçtiği için olay yerine koşamadım. Sonunda yanına gittiğimde Ayşe solgun bir şekilde duruyordu ve çimlerin üstündeki parlaklık dikkatimi çekti. Yaklaştığımda bir tarafı yuvarlanmış parlak dikdörtgen bir nesne dikkatimi çekti. Bu ilginç şeyi filmlerde görmüştüm. Tüm kartları ortaya dökmenin ve hesap sorma zamanının geldiğini düşündüm. Ve bu yüzden nesneyi gizlice torbaya koydum. Ve Ayşe'nin evine gittim. Onu şaşırtmak için aniden ortaya çıktım. Akşam evine yaklaşırken cebimden paketi çıkartarak hemen önündeki köşeden karşısına çıktım. Ayşe bağırdı ve tüm gücüyle kasığıma vurdu. Göğsümden "Ayşe!" diye güçlü bir çığlık çıktı. Mahmut, sen misin? Merakla sordu. Ve şimdi fark ettim ki bir dedektifçilik yaptıktan sonra kılık değiştirmeyi unutmuşum. Ve gerçekten korkutucu görünüyordum. Zor bir şekilde plaketi uzattım ve "Beni kiminle aldattığını biliyorum" dedim. Ağzımı kapattı ve gülmeye başladı. Sinirlendim. Çünkü görmeyi beklediğim tepki bu değildi. Ne düşündüğünü biliyorum ama öyle değil. Senden başka kimseye ihtiyacım yok dedi ve beni öpmek için yaklaştı. Geri çekildim ve açıkla dedim. Bir an için durakladı ve pakette sahip olduğum şey roketin parçasının ikinci aşaması dedi. Gerçek şu ki uzayda kadın programında bir model kulübünde çalışıyorum. Bunu duyunca çok üzüldüm ve oradan ayrıldım. Çünkü bana güvenmiyordu. Onu seviyorum ve her şeyiyle kabul ediyorum. Bana karşı çok nazik görünse bile işte böyle bir hikaye. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara hayatınızdan komik hikayeler yazın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
Herkese merhaba. Benim adım Levent. on dakika öldüm ve sonra tekrar canlandım. Keşke o zaman tekrar uyanmasaydım. Çünkü babamın karşısında çok utandım. Ben on iki yaşındaydım ve tüm genç çocuklar gibi ailemden gizli sitelere girdim. Sevdiğim oyuncuların olduğu yetişkin sitelerine girdim. O gün sevdiğim kadın oyuncuların ödüllü filmi çıkacaktı. Filmlerin adı Kara Delik, En Tatlı Çilek ve Büyük Beri. O sırada evde kimse yoktu ve dersten sonra ben de eve geldim. Evde tek başımaydım. Bilgisayarı açtım, siteye girdim ve pantolonumu indirdim. Elime kremi sürüp en heyecanlı anı beklemeye başladım. O anlarda aniden giriş kapısında anahtar seslerini fark ettim. Bu sırada jel şişesini devirdim. Elimi bilgisayarın kablosunu çekmek amacıyla arkaya doğru attım. Birden patlama oldu ve yere doğru uçtum. Kafamda sadece birilerinin sesleri, müzik seslerinin düşüncesi vardı.
Aniden pantolonumu giymediğimi fark edip uyandım. Etrafa baktığımda evde kimse yoktu. Hızlı bir şekilde pantolonumu giyip sandalyeye oturdum. Hafif iç çektim ve babamın beni orada çıplak yakalayabileceğini düşündüm. Sesleri duyduktan sonra oturma odasına gittim ve babam orada oturuyordu. En sevdiğim oyuncuların olduğu filmin bilgisayarda açık olduğunu gördüm ve hala yatmadığımı fark ettim. Babam bunu fark edip odama girecekti. Birden uyandım. Evet, ben hala bilinçsiz ve çirkin bir halde yerde yatıyordum ve bir ses duydum. Babam şimdi odaya girmek üzereydi. Çabucak giyinip zaman kazanmaya çalıştım. Monitörde film ve elimde bu baharatlı jel ile ekranı kapatmaya çalıştım. Hala rüyadaydım. Sonra her şey karardı. Etraftan sesler gelmeye başladı. Ve sonra uzaklaşmaya başladığımı, vücudumun titrediğini ve bunların azalıp geçtiğini hissettim. Gözlerimi açtığım zaman annem hastane odasının bir köşesinde bana bakıp ağlıyordu. Uyandığımı ve benim de gözümden yaş geldiğini görünce doktoru çağırdı. İçeri doktor ve babam girdi. Her şeyin yolunda olduğunu ve beni bir saat sonra taburcu edeceklerini aileme söyledi. Meğer ben bilgisayarımı ıslak elimle kapatmışım ve bayılmışım. Neredeyse ölüyordum. Utancımdan ailemin gözlerine bakamadım. Hastaneye gitmeden önce kim beni giydirdi diye düşünüyordum. Ailemdekilerin yüzlerinden yaşadığım bu çirkin olayla ilgili düşünceleriyle ilgili ipucu yakalamaya çalıştım. Sanırım başarılı olacağımı düşünerek kendimi kandırdım. Bilgisayarını kapat, pantolonunu giy, bilincini kaybet. Bu olaydan dolayı sakinlerdi. Akşam yatmadan önce babam odaya geldi. Endişelenme evlat, biz de genç olduk. Hepimiz bu tarz şeyler yaşadık dedi. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Merhaba, benim adım Yasin. Sıradan bir okulda okuyorum. Ve bizim okulumuz standart şartlara sahip. Kabadayı kızlar, serseri erkekler, her türlü yaramazlığı yapmak için canlı bomba gibi dolaşan öğrenciler. Ve aşırı disiplinli öğretmenlerle birlikte okulda her türlü skandala sahip bir okulduk. Okulumuzda her karakterden insan vardı. Böylece okuldaki çocukların birbirleriyle ilişkileri çıkarlarına göre yönetilir, onlar da yaşlılar gibi olmaya zorlanırdı. Okulumuz kendilerini geliştirmek için diğerlerini karalamak gibi söylenmemiş gelenekler üzerine kuruludur. İşte böyleydi. Ta ki beden öğretmenimiz Kazım Hoca bizim yanımıza gelene kadar. Ondan hoşlanmadığımızı söylemek hiç kolay bir şey değildi. Bir iki gündür asker gibi bizi kendi kurallarına uymamız için zorluyordu. Her türlü şaka yapmamızı yasakladı. Çocukları dizlerinin üzerinde spor salonunda işkence edercesine zorla yürüttü. Kazım Hoca'nın hayali bir fikri vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl düzenlenen spor yarışmasını kazanmaktı. Bu geçiş sürecinde tek yapmamız gereken buydu. Çocuklar böyle düşünüyor, antrenman yapmak ve terlemek istemiyoruz. Bu arada öğretmenler dinlenme fırsatı bulmuştu. yedinci sınıf öğretmeni olan Türkan Hoca Kazım Hoca'ya sempati duyuyordu. Ve sık sık okulun bahçesindeki kafede otururlar, bir fincan kahve içerlerdi. Bir gün kafede oturuyorlarken büyük bir skandal patlak verdi.
Polisler okula geldi ve Kazım Hoca'yı okuldan aldılar. Nedeninin ise Kazım Hoca'nın pedofili hastası olduğu söylendi. Polisler okulu araştırdılar ve kızların soyunma odasına yerleştirilmiş gizli kamera buldular. Gazeteciler, polislerden bazıları, hatta bütün okul Kazım Hoca'nın üstüne yürümeye başladı. Polis Kazım Hoca'yı hapse attı. Bu duruma çok üzülen Türkan Hoca yastaydı ve birkaç gün sonra o da ortadan kayboldu. Ama bir gün Rüya ve bazı öğrencilerin velileri okula geldi. Söylediklerine göre Kazım Hoca'nın cezayı hafifletmek için yaptıklarını samimi bir şekilde itiraf etmişti. Bir noktada ben bile Kazım Hoca'yı için üzülmüşüm. Çünkü onun akıl sağlığı hiç yerinde değildi. Aradan zaman geçti ve okuldaki her şey yavaş yavaş normale dönmeye başlamıştı. Sonra bir skandal pa- daha patlak verdi. Aslında Türkan Hoca çocukların tuvaletine gizli kamera koymak için izin almış ve bu videolar çocuklar arasında dolaşıyormuş. Herkes de bunu biliyormuş. Beden öğretmeninin tutuklandığı sırada flash bellek bulduklarını söylediler. Fakat o sırada flash bellek yerindeydi. Bu polis memuru ve yardımcılarının düzenlediği bir operasyonmuş. Polisin beden eğitimi öğretmeninden itiraf alabilmek için gizlice kamera koyduğu ortaya çıktı. Beden eğitimi salonunda, giyim yerinde ve duş alınan yerde uygunsuz videolar çekilmesini istemişler. İşte böyle. Her zaman olduğu gibi yine bir olayla bizi şaşırtmayan okulumuz Kazım Hoca serbest bırakıldı ve hepimizden özür diledi. Türkan Hoca'nın yardımıyla Kazım Hoca adını temizleyebildi. Ali ve ebeveynleri tarafından başka okula transfer edildi. Yeni gelişen teknolojiyle birlikte her an her yerde izleniyor olabiliriz. Artık teknoloji başka bir seviyeye ulaştı. Videoyu beğendiniz mi? Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Benim adım Cooper ve bana inanın. Bu hikaye oldukça garip ve vahşi. Ancak ne kadar çok dikkat ederseniz neden olduğunu anlayacaksınız. Benimle kalın ve hikayemi izleyin. Ailem yaşlı. Ben onların tek çocuğuyum ve hayatım boyunca ikisi de bana baktı. Beni büyük çabalarla büyüttüler. Mutlu yaşıyorduk. Video oyunlarım ya da bilgisayarım yoktu. Daha eski usul yetiştirildim ve bunun avantajları vardı. Babam okumayı ve haberleri izlemeyi her şeyden çok severdi. Annem hiç sevmezdi. Her şeyin yalan olduğunu düşünürdü. Belki de bir konuda haklıydı ama babam her şeye inanırdı. Babamdan kötü bir şeyler yaklaştığını duyduğumuzda bir tür sığınak inşa ederdi. Bir sabah kahvaltı sırasında babam televizyonu açtı. Annem ve ben erzak stoklamak ve bunları sığınağa koymak için dükkana gittik. Babam acil bir durumda hayatta kalmak için tüm koşulların sağlandığından emin oldu. Orada neredeyse her şeyimiz vardı. Elektrik, yatak takımları, giysiler, yiyecek, hatta bir tuvalet ve duş bile vardı. Genel olarak penceresiz ve kapılı bir evden çok bir bünker gibiydi. Annem ve ben kibrit, tuvalet kağıdı ve sabun almak zorundaydık. Her şeyi almaya gittik ve eve geldiğimizde babam şoktaydı. Dünya çapında bir felaketin yaklaştığını, çok tehlikeli kimyasal maddelerle bir patlama olacağını duymuştu. Annem ve ben şaşırdık çünkü televizyonda bunun söylenemeyeceğini düşündük ama babam öyle olduğunu söyledi. O, kendinden emin bir şekilde geri kalan eşyalarımızı toplayıp sığınağa inmemizi söyledi.
Evin bodrum katına indik. Yapısı ve metali çok güçlü inşa edildiği için düzinelerce nükleer füze doğrudan darbesine dayanabilecek kapasitedeydi. Başta bunun saçma olduğunu düşünüyordum. Ama o anda dışarıda bir patlama duyduk. O kadar gürültülüydü ki evimizin camları kırıldı. Babam yere yattı ve bize de aynısını yapmamızı söyledi. Korkudan ölmüştük ve hızla eşyalarımızı topladık. Dışarıdan çığlıklar duyabiliyordum. Biri ambulans için bağırıyordu. Yardım etmek, yardım teklif etmek için dışarı koşmak istedim. Ama babam ne kadar üzücü olursa olsun bünkerin üç kişi için tasarlandığını söyledi. Oksijeni, suyu, ışığı ve diğer her şeyi idareli kullanmak gerekiyordu. Üzgündüm ama babamı dinledim ve aşağı indik. Televizyon yoktu, internet ise hiç yoktu. Bu yüzden dünyadan izole olduk ve böylece güvende kaldık. Başta fazla sürmeyeceğini düşündüm, orada birkaç gün yaşar ve sonra keşfe çıkardık. Oraya vardığımız andan itibaren başka bir hayat başladı. İlk yaptığımız şey her şeyin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek oldu. Annem alışverişleri düzenledi ve bazı şeyleri buzdolabına sakladı. Yanımızda birçok el feneri ve mum, bir kutu dolusu pil vardı. Birini aldım ve masaya oturdum. Bir mini mutfak. İştahım yoktu. Dışarıdan gelen sesleri dinlemeye çalıştım ama kalın metal ve toprak katmanının arasından hiçbir şey duyamadım. Birkaç saat sonra annem biraz yemek çıkardı ve yedik. Sonra bir kitap aldım ve okumaya başladım. Gece yatmaya gittik. Bir sığınakta uyumaya alışık değildim ve yatağımı özlüyordum. Uyanıyordum ve sonra tekrar uyuyordum. Ertesi sabah yüzümüzü yıkadık ve tekrar yemek yedik. Öğle vakti masa oyunları oynadık. Her gün böyleydi. Günlerdir fazla hareket etmediğim ve ışık görmediğim için vücudum ağrımaya başladı. Kaslarım ağrıyordu, vücudum ağrıyordu, yeterince hava olmadığını hissediyordum. Ama babam bunun uyum sağlamanın bir parçası olduğunu, her şeyin yolunda olacağını söyledi. Bir hafta sonra aklımı kaçırmaya başlamıştım. Babama dışarıya çıkıp kontrol etmemiz gerektiğini söyledim ama bana yasakladı. Bir hafta daha sonra o ve ben tartışmaya başladık. Sonuçta bu duvarlar beni bıktırmıştı. Babam sinirlendi ve dışarı çıkarsam ölebileceğimi ve insanların bizi bulup buraya girebileceğini söyledi. Ama orada yaşayamazdım. Bu yüzden babam benim isteğimi kabul etti. Ama sadece o tek başına çıkmak şartıyla. Kabul ettim. Annem korkmuştu ama yine de risk almaya karar verdik. Babam sığınağın dışına çıkınca annemle oturup bekledik. İlk başta yarım saat, sonra bir saat, sonra iki. Annem çok endişeliydi. Normal olmadığını ve bir şeyin ters gitmiş olabileceğini söyledi. Merdivenlerden yukarı çıkmak istedi ama izin vermedi. Kendisi gideceğini söyledi ve sadece oturmamı ve beklememi istedi. Uzun süre tartıştım ama o ısrar etti ve kapıyı açınca yalnız kaldım. Ben de birkaç saat bekledim ama hiçbir ses duyulmadı. O zaman dayanamadım ve yukarı çıkmaya karar verdim ama çıkmaz bir sokaktı. Kapıda kombinasyonla açılan bir kilit vardı ama ben kodu bilmiyordum. Görünüşe göre babam bunu benim için yapmış, böyle davranacağımı biliyordu. Ve kaç kez açmaya çalışırsam çalışayım hiçbir şekilde işe yaramadı. Kodları onlarca kez denedim ve çok korkmaya başlamıştım ama hiçbir şey işe yaramadı. Sonra birkaç alet getirdim ve kırmayı denedim ama bu da işe yaramadı. Çaresizlik ve umutsuzlukla oturdum. Ailem hala dönmemişti. Yedim, yüzümü yıkadım ve kalbimde endişeyle uyumaya çalıştım. Böyle birkaç gün geçti ve sayısını unuttum. Tek düşünebildiğim her şeyin benim suçum olduğuydu. Eminim annem ve babam gitmişti ve şimdi onların ölümlerinin suçlusu bendim. Çünkü oraya benim yüzümden gitmişlerdi.
Şeyleri kavrayamadım. Umutsuzca duvarda bir delik açmaya çalıştım, bağırıp kilidi tekrar kırmaya çalıştım ama nafileydi. Sonunda pes ettim ve bunun her şeyin sonu olduğunu kabullenmeye başladım. Görünüşe göre felaket sadece babamı ve annemi değil, tüm insanlığı da almıştı. Orada tek başıma yaşamanın bir anlamı yok gibiydi. Bu yüzden her gün merdivenleri çıkmaya ve kilidi kırmaya çalıştım. Ama hepsi boşunaydı. Böylece bir ay geçti, sonra ikinci bir ay daha. Eklem yerlerim acımaya başladı, gözlerim tamamen karanlığa alışmıştı. Elimde olanları yedim, çoğunlukla konserve yiyeceklerdi, sonra doğrudan kilide giderdim ve günlerim böyle geçerdi. Çok kilo alıyordum, hatta aynada kendimi zor tanıyordum. Ebeveynlerime karşı utanç duygusu dayanılmazdı, içten içe beni besliyor ve yakıyordu. Zaman. Bitmek bilmeyen öfke nöbetleri beni stresle dolu bir robota çevirdi ve sonra her şeyi durdurmaya karar verdim. Dünyada kalan tek kişi olduğum için neden yaşamalıyım? Temizledim, her şeyi düzene soktum, yıkandım, bir ipe bağladım ve sandalyenin üzerine çıktım. Zihnimde böyle bir şey için hazırlanıyordum zaten. Sonuç, çünkü ebeveynlerim olmadan kapalı bir sığınakta yaşam anlamsız geliyordu. Ve tam annemle babamı son kez düşünürken çaldı. Bir darbe. Başta hayal gördüğümü düşünerek korktum ama sonra dinledim ve biri kapıyı çaldığını fark ettim. Ses metalin içinden zayıf geliyordu ama biri gerçekten çalıyordu. Kapıya doğru koştum ve kulağımı yaklaştırdım. Cooper, hayatta mısın? Zayıf bir ses duydum. Ah! O anda sıcak kan vücudumda dolaştı. Kalbim korku ve umutla atıyordu. Sandalyemle kapıya vurarak geri bağırdım. Dışarıda duyup duymadıklarını bilmiyorum. Küçük bir patlama duydum. Çekil ve kilit kırıldı. Sonraki bildiğim ise birinin onu kesiyor ya da kırıyordu. Yaklaşık kırk dakika sonra kapı açıldı ve arkasında baba, anne ve itfaiyeciler vardı. Baba, anne diye bağırdım ve gözlerim yaşlı şekilde onlara sarıldım. Öldüğünüzü sanmıştım. Anne ve babam da ağlıyordu ve bana baktılar, sonra yukarıdan ipi gördüler ve annem neredeyse kalp krizi geçiriyordu. Sakinleştim. Onu indirdi ve sonra sorular sormaya başladı. Babam hızla merdivenlerden yukarı çıktığında aslında yan taraftaki evin gaz tüpü patladığını söyledi. Bu öyle büyük bir patlamaydı ki birkaç ev tahliye edildi, onun evi de dahil ve sonra anneye patlayan evde ne varsa. Kimse bizi duymadı ve seninle konuşamadık. Sonunda konuştuk dedi annem. Felaketle ilgili ne olduğunu sordum ama babam gözlerini indirdi ve bir daha asla sahte haberlere inanmayacağına söz verdi. Evimiz de zarar gördü. Onarıyorduk, tamir ediyorduk. Babam sığınağı kapattı, kilidi değiştirdi ve daha az zor hale getirdi. Kodsuz. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacağını söyledi. Ben tekrar gün ışığına alışıyordum ama çok mutluydum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorumlarınızı bırakın ve abone olmayı unutmayın.